Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir hesap açtım. Ve girdim. Ama hiç VPN kullanmadım. Yani güvenli bir şekilde, yani hiç full güvenli, hiç sıkıntı çıkarmayan ama internet olduğu zaman oynanabilen bir şekilde. Onu da açacağım videosunu. Evet arkadaşlar, dün Roblox Baho YT yani 869 arkadaşı olan bir YouTuber'la oynadım. İlk yayında oynadım ama ilk defa yayına çıktım. İlk defa yayındaydım. Roblox Baho'nun yayına çıkmıştım ilk defa. Yani çıkmamıştım da yani Roblox'a girmişti, ben de girmiştim aynı oyuna. Murder Mystery oynamıştık. Roblox Baho'nun da aşağı açıklama linkini bırakacağım. Abone olun abime. <laughs> Abi sen de en kısa zamanda inşallah puanlarsın avatarlarımızı. Burada gördüğünüz gibi 4 tane oyun var. Hatta 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bayağı bir oyun var burada. Squid Game'de dahil bir sürü oyun var. Biz bugün bir oyunu oynayacağız ve bu dördünden. Ya benim en sevdiğim bu. Benim en sevdiğim oyun bu. Yani Primal Pursuit en sevdiğim oyun. Mad City'de kahraman oluyorum. Bazen uçabiliyoruz. Bu zaten benim köprü oyunum. Burada ben köprü yaptım. Şu İngiliz bayrağın hangi bayrağı seçerseniz o oluyor. Merak etmeyin. Ya ben tüneller falan da yaptım ama bugün proje canavarı oynasam mı diyorum ama Roblox Baho abim demişti korkunç oyunlar insanın psikolojisi yanından kötü etkilenir diye. Ya Primal Pursuit de aslında korkunç gözüküyor kapağında. Hatta bu bak mesela bu fotoğraf çok korkunç gözüküyor ama içi hiç öyle değil. Mesela bak bu çok korkunç gözüküyor değil mi? Ama içinde bu dinozor var ama böyle değil yani. Hani böyle korkunç bir dinozor değil. O yüzden bir sürü dakikamız gitmiş. Neyse. Bugün o yüzden diyorum ki Primal Pursuit oynayalım. Roblox Baho abim. Yani oynayacağım ama korkunç ama çok korkunç değil. Hafif düzeyde korkunç.
Ya izlemezsin belki ama psikoloji bozuyor diye. İzleyemezsin belki ama mesela bak dur. Yok daha başım bak. Abi 7 başlıyor. Şu an benim 3 şansım var. Ben sana nasıl olduğunu göstereyim. Bak abi. Çık lan. Heh. Bak abi burada Raptor, Carno, Dilo, Giga falan filan var. Sen böyle kemik yendikçe bu kemiklerin birikiyor, sonra yeni dinozorlar alıyorsun. Bak benim en sevdiğim dinozor da Spinosaurus işte. Bak burada Lava Giga Tebes, Mega T-Rex falan var. Mesela bak şimdi abi göstereyim mesela örneğini. Bir el oynayacağım. Tabii bütün şeyleri oynayacağım. Evet şimdi benim abi şimdi herkes bir arabası var. Mesela ben Cyber almıştım. Bir sürü arabam var. ATV var. Golf arabası var. Jeep var. Ama ben Cyber'ı seviyorum. Çünkü en hızlı araba diyebilirim. Bak mesela abi mesela bak. Adamın Raptor'u yok. Carno'su yok. T-Rex'i var. İlk önce hangi dinozor olduğunu böyle gösteriyor. Ve sonra ondan kaçıyorsun. Ya korkunç diyebilirsin ama çok da korkunç değil yani. Hafif düzeyde korkunç ya. Fotoğraflara bakmayın arkadaşlar. Fotoğraf sadece oyunun amacını gösteriyor. Yani öyle bir şey yok. Gel o orada. Oyunda öyle bir öyle bir şey yok yani. Bak mesela adamın da mavi bugisi var. Benim de yeşil bugi var. Ama yeşil bugiye cyber deniyor. Cyber bugi. Cyber bugi. Bak mesela o şimdi gitti oraya. Ben biliyorum abi. Dinozor ya şuradan ya buradan geliyor. Doğum yeri orada şimdi. Bakın. Sadece araba da almıyorsun. Bak aşağıda gördüğünüz şu tow kilit, full can, medkit var ya. Medkit cana işe yarıyor. Can veriyor yani. Bir hasar gördüysen can veriyor. Benzin, sol altta benzin var. Bak sol altta benzin var. O tow kilitte araba hasar gördüyse, araban hasar gördüyse abi onu yapıyorsun ve arabanın hasarı geri düzeliyor. Zaten T-Rex bu arabayı iki vuruşta kırabilir. Diğer mesela bunun canı az çünkü Jeep'in çoktu ama Jeep de çok yavaş. Yani kaçmak için uygun değil. Bu uygun. Hem kaçarsan canın da gitmez çok. Ama Raptor varsa aga bununla kaçamazsın Raptor'dan. Raptor görünmez de olabiliyor.
Şimdi böyle gideyim. Mesela bak benzinim bitiyor şu an. Hemen iniyorum. Benzin doluyor. Kanka gelsene, gel gel. Kanka gel. Kanka gel. Sit sit gel gel sit. Sit gel gel. Otur otur. Otur kanka, bana gel gel. Oğlum gelsene, cyber'ım ben, cyber. Ya bakayım ama cyber'ım yani, daha hızlı, daha kalkanlı yani, daha canı var. Kanki. Aman bilmezsen bilme. He, adam Arapmış lan. Pardon, Rusmuş, Rus. Adam Rus. Hani Rusya'da yasaklanmadı ya, oynayabiliyorlar. Silah da alabiliyorsun tabii. O silahlar mesela ben MP5 aldım. Bu efsane. Heh, girdi. Bak MP5 böyle vuruyor. Aa, bak adam benim arabama geldi. Dur. Ses açayım ki kükremesini de duyun. Bak, dinozor az önce görmüştünüz zaten, çok korkunç değil yani. Hemen oraya gideceğiz. Dino orada, bak bak Dino orada, gördünüz mü? Çok gerçekçi değil, hadi biraz gerçekçi ama korkunç değil. Bence hiç korkunç değil. Allah, T-Rex geliyor arkamızda. Full hız koşuyor, full hız. Bizim de full hızımız var lan. Bay bay Tiro. Ya biri kaçsa yeter arkadaşlar. İlla herkesin kaçmasına gerek yok. Mesela beni öldürse bir şey olmaz şu an. Sonuçta diğerleri kaçıyor. Dur gelsin bir dinozor. Dur, geliyor. Biraz vuracağım, öyle kaçacağım. Çünkü o zaman daha çok kill alıyorsun. Vurdum ve kaçıyorum. Evet, ben kaçtığım için diğerlerinin kaçmasına gerek yok. Kaçmasalar da oluyor. Bak escape diyor zaten, hepsi kaçmış. Bu arada size bir şey de vereyim. Burada kod yerine Ronnie yazarsanız ama I olacak. Hepsi büyük. Şöyle Ronnie E yazarsanız yani böyle redime basın. Zaten bana kullandı diyor.
Kemik büyüyor. Burada da görevler var. Ha dur. Ha bak burada benim istatistiklerim var. Mesela Dino Hunter, yani dinozor öldürücü. Bir kere dinozor öldürdüm. Players eğitim, yani 130 tane oyuncuyu yakalamışım. Ve 22 tane oyunda kaçmışım, yani kazanmışım. Ya kaçmak çok kolay değil arkadaşlar. Arabanız bazen olmayabilir. Yani oraya gelince orada ok işaretleri var. Eğer bir tane arabanız varsa, ATV varsa lütfen onlara basmayın. Basarsanız arabasız kalırsınız ve yürüyerek kaçmanız gerekir. Yürüyerek de kaçacağınız yer iki yer var. Köprü var. Bir de barınak var. Barınakta eşyalar var. Onları alabilirsiniz ama mesela tow kilit ve benzin var. Mayın, medkit var. Hadi mayınla medkit işe yarar ama benzinle tow kiliti kullanamazsınız. O yüzden ben size onu önermem basmayı. Mesela bak Spadaş. Allah! Spadaş kaç levelsin kanka sen? Acaba Spadaş kaç level? Bir bakacağım birazdan. Spadaş kaç levelsin kankam sen ya? Gençler gel leveli. Gençler leveli eğer 26, 34, 46 ve 59'dan yüksekse bittik. Bu arada evet diyeceğim, dur. Türk müsün? Evet. Aa Raptor, Raptor benim dinozor. Arkadaşlar benim dinozorun aynısı. Benim dinozorumun aynısından almış. Hayır ben alacağım onları, ben alacağım, lütfen lütfen lütfen. Ya benzini verseydin. Aa binemiyor ki. Binemiyorsun. Hayırdır birader, sen öyle kolay mı sandın? Sen kolay mı sandın? Sen kolay mı sandın lan? Binemiyorsun. Bu araba 2 kişilik. Aslında Jeep var 4 kişilik ama. Allah gençler. Bak buradan T-Rex falan geçemiyor ama Raptor geçiyor ya. Bir şey diyeceğim, görünmez oldu bu kesin. Allah onlar kaçıyorsa kesin aracın kilidini açtım. Açtım kanka, açtım açtım. Kanka evet de aracın kilidini açtım, yine binemezler. Çünkü bu araba iki kişilik. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim buralarda. Gençler Raptor buradan doğuyor. Yani ya sağa ya sola gitmişler ama genelde bütün dinozorlar sola gider.
Aha aldım şunu. Aldım şunu. Orada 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 orada. Dur. Gençler benzini fullleyeyim çünkü Raptor oyunun en hızlı dinozoru. Bu oyunda Raptor'dan hızlı dinozor yok. En hızlı dinozor. O yüzden Raptor'dan kaçmak biraz zor. Kilidini aç. Açık diyeceğim. Allah geldi geldi geldi. Çıkacağım, kaçacağım. Bu arada görünmez olup bize saldırabilir. Allah. Kesin görünmez oldu. Vay görünmez oldu aga ya. Çok yakından geliyor. Çok yakın. Oğlum Raptor tehlikeli ya. Tehlikeli bir dinozor. Allah Allah. Orada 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 orada. Allah orada geliyor. Allah ekber kaç. Allahu ekber. Kaç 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 kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Gençler. Gençler bir müzik geliyorsa demek ki dinozor sizi görmüş ve arkanızdadır. Ya da görünmez olunca bir müzik geliyorsa, yani dinozor görmüyorsunuz ama bir müzik geliyorsa dinozor görünmez olmuş sizi kovalıyor. Ananı anana ana. Allah müzik geliyor, müzik geliyor, müzik geliyor. Görünmez olmuş olabilir. Arkamızdan geliyor bence. Arkamızdan geliyor. Arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor. Aa, arkamdaki yer seçildi. Kanka benzinim var hala. Benzin bitti. Hayır 17 saniye sonra geliyor. Hayır helikopter 10 saniye sonra inecek ve dinozor geliyor. Helikopter. Helikopter in artık. Raptor gelecek. Kaç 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 kaç. İşte bu kaç. Kaç. Oha 2018. 2000 2870 biriktirirsem Karno'yu alacağım. 2870 biriktirmem lazım. O kadar biriktirebilirsem Karno geliyor. Aha hayır. Ay 25 aldım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aha görevler. Incomplete. Claim yok mu ya? Geçen claim istiyorum ben. Değil ha. Bak claim gelmiş.
Ya o sana kemikleri verdikten sonra claim'i veriyor. Yoksa claim'i alamıyorsun. Bu arada 15 dakika olmuş. Genelde 15 dakikadan sonra çekemiyorsun ama ben bir 15 dakikadan fazla çekmeyi yol buldum. Mobizen'de öyle 15 dakikadan fazla çekersen olmuyor ama CapCut'ta yaparsan oluyor. Ve çeyrek dakikadır 15 dakikadır videodayım. Hadi bismillah. Oo arkadaş, bu benim arkadaşımdı. Aa bak şu. Aa, gitti. Ya onun dinozor T-Rex'ti ya. Kolay o. Dur ben davet edeyim bunları. Hop. Biri gelecek ki biliyorum. Biri gelecek. Ah. Geldi. Aa aynı kişiye. Bunun ismi ne lan? Aza Hüseyin. Ha dur. Heron Papi Du 45. Tamam oymuş. Oğlum bu Heron Papi aşığı lan. Heron Papi ismi. <laughs> Ya, ben de Legend Propan'la olayım kanka o zaman. Ha. Alayım kanka, alayım kanka şunu. Ha, gidelim. Aa dur şurada. İsmini unuttum. Ha. Oğlum daha yeni başladık lan. Raptor ne ara geldi bize? Tövbe tövbe. Hadi gel. Oğlum hep Allah. Geçen Raptor buradan doğuyor. İçeri girmeyeceğim ya. Hemen mi ölmek istiyoruz biz? Raptor al. Müzik geliyor. Müzik geliyor, müzik geliyor, müzik geliyor. Gelin mi geliyor? Ben en uzağına gideceğim. Burası Raptor'a en uzak alan. Bu arada bu da şey helikopter. Bazen helikopter, bazen buraya iniyor, bazen şu. Raptor'un... Lan sen bizi mi takip ediyorsun? Allah. Bir de gelin diyor. Gençler nereden geliyor? Oğlum vurma. Ya mal salak. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Zortlar. Böyle zortlarsınız lan. Oğlum adam Raptor diyor. Niye? Ya peşime mi taktın bu Raptor'u sen? Ya Raptor'u peşime taktı Allah'ın belası.
Lan oğlum başka. Oğlum başka bir yere kaç, peşime taktınız ya. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Ya duran şu durduğu poza bak ya. Resmen adam öyle. Ananı satayım. Beni buradan alabilir mi? Neyse yürüyeceğiz. En iyisi ben şeye çıkayım. Köprüye. Köprü köprü neredesin? Ay buradaymış lan. Hemen dibimde köprü var. Hemen çık çık çık. Çık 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 çık. <gasps> Tam da aradığım şey lan. Oy. Oha, bütün her şeyi fullledim mi ben az önce? Oğlum bak bütün her şeyim var ya. Oğlum, hepsini almışım. O zaman da şey gitti. Araba gitti. Şansa bak. Raptor geliyor bu arada. Oğlum bağırma lan, kulağımı sağır ettin. Nereden gelecek o? Buradan gelecek kesin. Kanyon iniş alanı mı? Dibim seçildi lan. Direkt dibime geldi. Gençler buraya saklandım. Raptor geldi. Ben de kaçtım. Oğlum yürüyerek kaçtım lan. Oğlum. Dinozor kimse kendiden utansın ya. Yürüyerek kaçtım adamdan. Adamdan yürüyerek kaçtım ya. Dinozor kimse utansın. Bakayım istediğim mi? Oo. Dinozor bir kere yakaladığım için, yani bir kere canını bitirdiğim için. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bak 22'yi de en son 24'te çıkarttık bile. Baksana oğlum 130 oyuncu dinozorken yakalamışım. Dur o zaman ben kaç kere dinozor olmuş oluyorum? 130 oyuncuyu eğer bir turda yakalamak. Hayır yok. Mesela ben şu ana kadar bir 60 değil 29 ya da 30 falan olmuşumdur. Bu arada 13 şansım var. Lesses. Hayır, Lessek. Sekmiş. Neyse arkadaşlar, bu da son tur olsun. Baba abi lütfen. Baba abi lütfen yorum yap. Ah gel. Oha, jip mi? Oğlum buggy olsun ya. Cyber cyber. Heh, cyber yaptım. Cyber yaptım arabayı. Yok ya, evet de oğlum biz ona davet olduk yani. Onda gideceğiz ama ben arabayı değiştirdiğim için Cyber'a geçmiş olabilirim. Yo. Oha, iki tane jip var. Bir de T-Rex. Oğlum T-Rex de iyi lan. T-Rex zaten bizi yakalayamaz jipleri. Oğlum T-Rex hangi jipi yakalayacak lan? T-Rex jipleri yakalayamıyor arkadaşlar. Ama tabi sprinti varsa yakalar. Buradan gelecek kanka. İçerisine dal. Oğlum 400 canı var lan. Oğlum 400 canı var T-Rex. Arabanın 4... Aa, AFK. AFK adam AFK. Adam AFK. AFK yok, AFK değil. Öldürecek birini sanki. Orada biri vardı ama. Anlaşmışlar. Tabii. Ah. Kanka git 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 git. Kanka sprinti var. Hayır, kaçamadım araya ya. Araya kaçacaktım ya. Oğlum neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. 20 dakika falan olmuş. Görüşmek üzere. Bay.